Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar Capture the Flag oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Minecraft'a V1.21.80 güncellemesi geldi. Arkadaşlar şu an bugün çekiyorum yani. 7 Mayıs çarşamba çekiyorum arkadaşlar videoyu. Bakın arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Şuraya koyayım şunu. Benim karakterim Toprak. Buraya tıklıyorsunuz pelerinlere arkadaşlar. Şura. Bir saniye. Şurada yapabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu pelerini kullanıyoruz. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Çok pardon. The Hive'a girdik arkadaşlar. İnşallah bakıp yapmıyordur. Evet, V1.80 21.80 güncellemesi geldiği için o yüzden de bakım yapmış oyun ya. Şimdi Capture the Flag. Bakalım haritalardan. Oha, Rift var. Rift. Parkur diyorum. Parkur bug'ı. Buradan arkadaşlar benim zekam nasıl bir şey ya. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Dikkatli atlarsak oraya varıyoruz işte de. Ben biraz salak olduğum için yapamadık. Ya maviden 4 kişi var abi. Maviler hücum. Aha, onlar daha yeni atlıyor ya. Çok aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bayrağı aldılar. Arkadaşlar blok clutch yapacağım. Blok clutch. Hayır yap. Aha, gel gel gel. Ah, ah. Blok clutch yapacağım dedim, ben öldüm ya. Arkadaşlar bayrağı aldılar. Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Aha, destek. Öldüremez, öldüremez. Geldim, geldim, geldim.
Aha. Mavi takım 1-0 önde. Atladı, atlayamadı. Bayrağı aldım arkadaşlar, kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. Bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bu. 199 200 elmas kılıç alalım. Diamond Sword. Birazdan paramız 100 olduğunda <gasps> bak. Pike bak pike. Olmamış. Benim bir yerim çok kaşınıyor. Bir şey ısırdı arkadaşlar. Ben oramı kaşımamak için zor tutuyorum. Oo, blok clutch yaptım. Woohoo! Blok clutch yaptım. Hayatımda aa! Arkadaşlar ben şuramı. Oo. Bakayım benim. Aa. Oluyordu. Huy, fake pazara. Bak. Ananı ya! Şimdi bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bu benim pro olduğumu gösterecek. Yaparsam tabi. Yapamazsam pro muro değilim. Demir şey aldım. Pelerinimiz arkamızda duruyor. Woohoo! Pıtı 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 pıtı.
Düşüyorduk yine. Kaç saattir orada öldüm. <gasps> Piçlerin bayrağı oldu şu. Yaklaştırmıyorlar ya. Siz biraz oyalanın. Ben şu bayrağınızı, bok gibi bayrağınızı alayım. Saç yapabilir miyiz 5 blokla? <gasps> Ananı ölüyorum, ölüyorum. Allah ölüyorum. Oh, gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Salağım. Aha koru. Koru lan beni. Bitti. Bitirdim. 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 Blue Team win. Tekrar oynayalım. Bakalım maplerden. Solarscape. Ben gösteremedim. Ben mallık yapmayalım bu sefer. Hızlı çıkalım. Ha, bu adam da biliyor muymuş benden var. Evet arkadaşlar, ortalıyoruz. Bam. Böyle yapıyoruz. Sonra böyle böyle. Aman. En. Solar Skype, Solar. Solar! Solar Skype'deyiz. Ben Solar Scape'i hiç sevmiyorum. Bu yer olduğunu bilsem. He, burayı seviyorum. Bu sudan anladık. Bakın izleyin. Blok. Blok. Burayı görüyorsunuz. Şöyle ama yapamadık. Aha! Aha! 2 3 v 1.
Hı. Bayrakları boşta kaldı aga. Ah, 2 ve 1. Ben aldım. Aldım. Aldım aldım aldım. Ananı. Geberiyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Vallahi gidiyorum. Cidden. Öldüm. Ya kaşınıyor arkadaşlar benim buram ya. Bir şey yapacağım. Bir salaklık yapacağım. Speed berries yedik. Kaç, git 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 git. Bittiğinde tekrar alacağım. Tekrar alacağım dediğim yani tekrar yiyeceğim. Bitti mesela. Dur git lan. Amına amına. Ay. Burada da biz vuruyoruz lan. Yeni turun bayrağını almaya gidelim. Hızlı. Abimiz maşallah koyuyor. Koyamadı galiba. Piç. Arkadaşlar bakın bu Ali Safa'nın mis gibi taktiğidir. Şurada şöyle eğiliriz. Adamlara disketimiz göremez. Ben onlarınkini görürüm ama. Nerede? Bak bayrak. Kırmızı alanlar. Oha. Gibi şöhretinden. Ya oyun dondu ya. Ya. Aman. Aa! Adam elmas kılıç almış.
Amına kodumun çocuğu. Oba! Gel doş aman. Abo abo abo. Abi en büyük sen. Gel doş babana koş. Ananı pattan banana koş. Kafamdan uydurdum galiba. Herkes biliyor. Pardon. Gel doş babana koş. Ananı babanı bellerim ha. Öyle görüyor musunuz abinize? Şöyle ama. Yok. Siz benim abimsiniz. Şöyle. Ya benim bir tane salak arkadaşım var. Kardeşiyle birlikte şöyle diyor, alıştırdı bana. Ben onların piç bayrağını almazsam. Oha, buraya koymamış salaklar. Bak ben bu suyla aram ne? Gel toş babana koş, Arap gözlü gördüm kanana koş. Gel toş babana koş, Arap kızı gördüm banana koş. Kaç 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 durana kadar da altı. Amına ke. Amına ke, amına ke, amına ke, amına ke, amına ke, amına ke. Vardık mı? Aha, ilk bayrağı koyuyorum lan ben. Örnek alın. Ananı. Aha, ilk bayrağı koyuyorum. Örnek alın lan benden. 3. Başla. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Siktimin piçi. Aha bayrağı. Beni geçmen lazım lan. Beni. Amına. Şimdi onların oraya bir bomba atacağız. Çok güzel bir konuşma. Her pro'nun konuştuğu.
Aha. Lan burası kırmızı. Buradan çıkış yok. Buradan çıkış var. Siz siktirin gidin amına koy. Oldu. Oldu vallahi gidiyor. Gel lan arkandayım lan. Korkanın çocuğu olmaz lan. Patlayın amına. Abi pardon abi korkan çocuğu olur. Benim. Antep korkmuyor lan. Dirtmeyin belanızı lan. Ha bayrağı aldım. Bayrağı aldım. Bayrağı alamadım ama. Ulan TNT'leri bas bas bas. Aha farm. Vur abisi. Vur abisi. Ananı ananı. Vur abisi. Vur abisi. Vur abisi. Vur abisi. Red Team win. Ay kanal. Oha 15 kilo almış amına. Ben de çıktım. M1'e M1'e. Ama Rift de var Empire. Yap. Ya ben bu haritayı oynamam arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadarlıktı. Bir saniye. Bir saniye.